Yaşayan ölürmüş yalan dünyada, kuzularım size olsun elveda. Gelen gidenmiş fani dünyadan, ümmetlerim size olsun elveda. Çağırın Bilal'im sana versin, Ali Yusuf fazla suyunu koysun. Ebu Bekir dursun, namazın kılsın. Size olsun elveda. Ebu Bekir dursun, namazın kılsın. Ehli beytin size olsun elveda. Sanadır sözümü yapma, kılma bizi günahların içinde. Ümidimiz sensin ya Resulallah. Kılma bizi günahların içinde. Terazinin sahilde oturur, zebaniler tutar, tartar götürür. Ümmet onların işin bitirir. Ümmetlerim size olsun elveda. Bunu dedi yaşına doldu, bir figandır aldı halkın özüne, Hasan'la Hüseyin'i almış dizine, ümmetlerim size olsun elveda. Değerli kardeşlerim, bir program yapılırken insanları bıktırmadan, bezdirmeden, usandırmadan akışı içerisinde devam etmesidir. Burada değerli kardeşlerim, imam arkadaşlarım var. Ben bu kadar zamanlarını almayacağım. Benden bu kadar diyorum. Sürçülisan olduysa affola. Hepinizden Allah razı olsun. Her kuşun ötüşü başkadır. Onun için değerli bülbül kardeşlerim de var. Bir de onlar ötsünler. Bir şeyler anlatsınlar bağırdıklarındakini. Sizlere faydalı olmak amacımızdır. Her hususta. Tabii ki eksiklikler olabilir. Yalnız ben bugüne kadar gördüğüm böyle tür meselelerde, böyle yemek dağıtımında, mesela bir belediyenin fakirlere bir şey dağıtıldığında insanlar birbirini kırarcasına hücum ediyor. Bir sıkıntı doğuyor orada, ezilmeler oluyor. Yani böylesi olan yerlerde nasıl olsa herkese aynı rızık verileceğine göre herkes hakkına rıza göstererek o programın akışı içerisinde dikkat edelim. Yemek dağıtımında bilhassa lütfen ve hasratan herkese yeter, herkese de verilecektir. Sıramızı beklemek suretiyle Allah bize böyle bir rızık vermiş. Hamd ediyoruz, şükrediyoruz. Rahmetimiz de iyi bu sene çok şükür. Eğer biz kul kul olabilsek rahmetini esirgemez. Kul erayetüm in esbaha mâukum gavran femen ye'tikum bimâin ma'in diyor. Allah korusun, eğer toprağın dibine çekerse gücümüz yetmez o suyu toprağın üstüne çıkarmak. Çok şükür ki rahmet bulutları kabarmaya başlıyor. Bir sıkıntı da yok. Hamd ediyoruz, şükrediyoruz. Allah devamını getirsin. Hepinizden Allah razı olsun. Affet. Beni dinlediğiniz için de şükranlarımı sunuyorum. Allah sizlerden razı olsun.
Adem hocam ağzına sağlık. Allah razı olsun.
Medine yoluna vardım, can Muhammed'i aradım. Medine yoluna vardım, can Muhammed'i aradım. Onu görmekmiş muradım. Medine'nin yollarında, Medine'nin yollarında.
Onu görmekmiş muralarında, yollarında, güller açmış ravzasında. Medine bakar Mekke'ye, gönül onun sevdasında. Yeşil kubbe görünüyor, kervan nura bürünüyor. Yeşil kubbe görünüyor, kervan nura bürünüyor. İçimde hasret bitiyor Medine'nin yollarında, Medine'nin yollarında. İçimde hasret bitiyor Medine'nin yollarında, Medine'nin yollarında. Yollarında, yollarında, güller açmış ravzasında. Medine bakar Mekke'ye, gönül onun sevdasında. Çağırıyor, gönül sanki çıldırıyor. Resulullah çağırıyor, gönül sanki çıldırıyor. Bastığım yerler yanıyor Medine'nin yollarında, Medine'nin yollarında. Bastığım yerler yanıyor Medine'nin yollarında, Medine'nin yollarında. Yollarında, yollarında, güller açmış ravzasında. Medine bakar Mekke'ye, gönül onun sevdasında.
Gelir Resulün kokusu, kaybolur ölüm korkusu. Gelir Resulün kokusu, kaybolur ölüm korkusu. Gelmiyor ölüsü Medine'nin yollarında, Medine'nin yollarında. Gelmiyor ölüm korkusu Medine'nin yollarında, Medine'nin yollarında. Yollarında, yollarında, güller açmış ravzasında. Medine bakar Mekke'ye, gönül onun sevdasında. Son defa yollarında, yollarında, güller açmış ravzasında. Medine bakar Mekke'ye, gönül onun sevdasında. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed.
Ağzına sağlık. Allah razı olsun. Mehmet Hocam buyur. Sohbetini arkadaşlar.
Yapayım. Onun ismini vermek suretiyle ben de mi söz taşımış olayım? Büyük bir hastalık aziz müminler. Rahmeti ilahinin kesilmesine sebep olacak kadar büyük bir kusur. Hoca efendiler diğer kusurlarımızdan bahsettiler. Ama şunu unutmayalım aziz müminler. Hangimizin daha iyi amel etmesi var ya ayeti kerimede. Elbette ki birilerimiz kusur işleyecek. Cenab-ı Hak ne buyuruyor? Sizin hepiniz salih amel sahibi olsaydınız, cennet ehli olsaydınız ben sizi helak ederdim. Kusur işleyen, günah işleyen nesiller yaratırdım. Haşa Cenab-ı Hak kusur işleme meraklısı mı, işletme meraklısı mı? Hayır. Eğer öyle olsaydı aziz müminler, imtihan dünyasının önemi kalmazdı. Cennet niye yaratıldı? Cehennem niye yaratıldı? Öyle değil mi? Cennet ucuz değil, cehennem de lüzumsuz değil. Yani insanların birileri kusur işleyecekler ama peşinden tövbeyi, peşinden güzel bir hayrı, hasenatı, güzel işleri yapmak suretiyle onu da bertaraf edecekler.
İkinci husus aziz müminler, yine Süleyman Aleyhisselam, burası çok önemli. Aziz müminler dikkat buyurun. Süleyman Aleyhisselam yağmur duasına çıkıyor. Biliyorsunuz kendisine Rabbimizin verdiği bir lütuf var. Hayvanatın dillerini anlıyordu. Çıkarken yolun kenarında yatmış karınca sırt üstü. Karınca aziz müminler sırt üstü yatmış, ayaklarını kaldırmış. Ya Rabbi ne olur benim günahlarım sebebiyle ümmeti Muhammed'in rahmetini kesme ya Rabbi. Aziz müminler, karıncanın ne günahı var Allah'ınızı severseniz. Biz hiç dua ederken Ya Rabbi ne olursun benim günahım sebebiyle ümmeti Muhammed'in rahmetini kesme diyebildik mi? Bunu diyelim aziz müminler. Rabbimize yalvarırken böyle yalvaralım. Ya Rabbi ben aciz bir kulunum. Ben hata etmiş olabilirim. Kusur işlemiş olabilirim. Senden af ve mağfiret diliyorum. Sen affı seversin. Sen affedicisin. Beni, anamı, babamı ve bütün müminleri. Bakınız aziz müminler, dua ederken çerçeveyi geniş tutmak lazım. Hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem duanızı bencil yapmayın buyuruyor. Geniş tutun. Bütün mümin ve müminatı onun içerisine katın ki duanız geri çevrilmesin. Onun için karınca gibi olalım aziz müminler. O zaman Süleyman aleyhisselam ne yapıyor biliyor musunuz? Geri dönün cemaatim, geri dönün. Allah'ın rahmeti yakındır buyuruyor. Niye? Günahsız karınca bile elini açmış dua ediyor. Ya Rabbi benim günahım sebebiyle bu milleti cezalandırma ya Rabbi diye, rahmetini esirgeme diye dua ediyor. Rahmet yakındır inşallah diyor ve rahmeti ilahi iniyor aziz müminler. Bizler de bu niyetle, bu hulusu kalp ile dua edelim inşallah. Mevlamızın rahmeti, bereketi, ihsanı bütün mümin ve müminatın üzerine olsun inşallah. Mevlam yaptığınız hayır ve hasenatları kabul eylesin. Bütün ibadetü taatlarımızı makbul eylesin. Mevlam sıkıştırıp, daraltıp, ferahlığa çıkarttığı kullarından eylesin. Çünkü sıkışmak, daralmak insanın şükrünü artırır aziz müminler. Refah içindeki insanlar çok şükür edemezler. Mutluluk içerisindeki insanlar şükür pek akıllarına gelmez, komşusu aklına gelmez. Ama biz daraldığımız zaman aç insanlar, dardaki insanlar hemen aklımıza gelir. Dualarımız, niyazlarımız o veçile olur. Onun için Mevlam bizi daraltıp, sıkıştırıp, mutluluğa, sürura, ihsana gark ettiği müminlerden eylesin inşallah. Mevlam yaptığı